Oldun. İkinci sen dördüncüydün. Sen sonuncuya girdiğin için sen birinci olmuştun. Ben iki, kaçıncıydı hatırlamıyorum da neyse. İkinci ele geçelim şöyle şimdi.
Metin.
Efendim.
Oğlum ne yapıyorsun burada?
E, kart oynuyor.
Ekibi toplamışsın ya.
Ne kiminle oynasaydım? Tek başıma bir şey olmuyor ki.
Ama ekibin de maşallah çok kuvvetliymiş ha. Oynayacak başka kimseyi bulamadın mı? Ne yapıyorsun? Kim iyi gidiyor şimdi? Kim güzel oynuyor?
Şu an birinci Alex, ikinci benim, üçüncü Roblox karakteri, dördüncü Piggy, beşinci Freddy, altıncı Among Us, sonuncu da Ayıcık.
Evet. Ha? Ha? Ayıcık. Ya şu masum ayıcık var, uyuyor herhalde. Uyuya dalmış baksana. Şşt, şşt. Uyansana. Günaydın. Millet hep kazandı bak sen kaybettin. Günaydın.
Oynamıyordu ki, hala kartları duruyor.
Ha. <laughs> Oğlum onu da oynat. Şşt, şşt. Kendine gel sen kalksana.
Üç elden, üç el turdur veri hiç oynamıyor.
Şşt.
Hiçbir şey yapmıyor.
Oğlum onu da biraz hareketlendir uyansın ya.
Dur.
Yenile, yenilecek sonra ekibi ha.
Bak ben ne yapacağım biliyorum.
C, e, yap hadi uyandır de hadi günaydın de ona. <laughs> Ne yapıyorsun?
Günaydın.
Ödünü koparttın. Tamam.
Tamam.
Özür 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 var ya. Ayıcın ödü koptu.
<laughs> Neyse şimdi kart oynayışı.
Hadi ne yapıyor? Hadi bakalım nasıl hadi devam edin izleyeceğim birazcık sizi ya ne yapıyorsunuz? Nasıl oynuyorsunuz oğlum?
Hı? Direkt böyle kafadan atacağız.
Nasıl oynuyorsun?
Kim daha fazla atarsa.
Ha şimdi şimdi kimin kartları daha güzel bir bak bakalım.
Ee, şu anlık Alex'ine ve Ro Alex'e ve Rob Roblox'unki doksan bir seksen dört iki.
Kim önde? Hangi karakter önde şu anda?
Şu anlık burada Rapture doksan birlik önde.
Ya var ya şu ekibi de maça alıştırdın ya Metin Ali. Helal olsun sana.
Şurada da Paolo Dilaba doksan ikilik bu önde. Diğerleri zaten bu üç bu aslında mı?
Ayıcık ne durumda peki?
He?
Uyumasına rağmen kartı düştü onun.
Bakayım. Bu çok iyi şu an. doksan altı doksan dört iki.
Bu iki mi?
Hı hı, bak iki.
Aa, e, ayıcık var ya uyumakta haklı ha. Ona verdiğin kartlara bak. En düşük kartlar şu, şu var ya şu zavallı ayıcığa vermişsin.
En düşük değil ki, en yüksek.
Yüksek mi?
Hı hı, doksan, doksan altı doksan dört iki bu.
E, iki diyorsun. Ha?
Tek bu düşük.
E, ama diğerlerinki hepsi yüksek.
Ha?
Diğerlerinki yüksek.
Mesela anne.
Hadi göster bir.
doksan altı doksan üçten yüksek mi?
Evet doksan altı doksan üçten yüksek.
İşte.
Ha?
Mesela ondan sonra doksan bir doksan, bak hepsi düşük neredeyse. Bana bir yüksek göster.
Ha.
Bu doksan altıdan yüksek bir kart göster bana.
Bilmiyorum ki bu kartlar kaç. Neresinde yazıyor bu? doksan iki,
Şu yetenek yazıyor. Şuralarda yazıyor.
seksen iki, seksen dört, doksan. En yüksek kart kaç peki? doksan altı mı en yüksek kart?
Bu bu.
yüz. Maradona yüz mü? Peki bu kimde?
Hı hı.
Piggy'de mi?
Bu attılar bunu.
Attı. Kim attı?
Ben attım.
Sen aldın.
<laughs> bin dokuz yüz kaç mı?
Sen de var ya az değilsin ha.
seksen beş yılı.
Hmm, tamam. Bakayım bakayım.
Şöyle
Bunu kendine aldın herhalde bu yüzlük kartı.
yok kendim almadım ya.
Kime aldın?
İşte bir şey olmadı. Kendime.
Şu anda kim birinci peki şu ekipten?
Şu anda Alex birinci.
Oo bakalım. Oğlum kartlar dağılmış. Baksana düzeltsene.
Dur şöyle. Şöyle.
Düzelt anneciğim kartları.
Şunlar.
Bak karışmış kartlar ya. Hangi kart kimin belli değil.
Tamam. Şu anlık birazcık şöyle.
Düzelt bir kartlarını. Hesaplayalım kim bakalım birinci olacak.
Şimdi en baştan yapıyoruz.
Hadi yap bakalım.
Bu yüz seksen, yüz doksan oluyor burası.
Tamam.
yüz doksan iki.
Tamam.
Bunu aklımda tut, ben tutamam şimdi.
Ayıcık yüz doksan iki mi?
Hı hı.
Tamam.
Burası yüz yetmiş dört, yüz yetmiş beş oluyor.
Tamam yüz yetmiş beş.
Şu an birinci, ikinci.
Tamam şu anda birinci ayıcık. Sen uyuk ayıcık. İyi geceler, sen hiç hareket bile etme. Gerek yok.
yüz yetmiş, yüz yetmiş yedi bu.
Tamam.
Kaçtı şu?
Unuttum. Ali unuttum.
yüz yetmiş. He bu yüz yetmiş sekiz mi öyle bir şeydi? yüz yetmiş dokuz.
Tamam o zaman bu bundan daha iyi.
Bak birinci, ikinci, üçüncü.
Tamam. Piggy kaç?
Şimdi ha Piggy ee, yüz seksen, yüz seksen yedi.
Piggy'ninki kaç? Hı?
Dur, yüz seksen,
doksan üç, seksen iki daha. doksan üç, doksan dört, yüz seksen, yüz seksen yedi,
e, iki yüz, iki yüz altmış, iki yüz altmış dokuz.
dokuz. Oo Metin süpersin ya.
Dur dakika, şu kaçtı?
Do- unuttum yine unuttum.
Dur, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü böyleydi.
Tamam.
Piggy birinci.
Şu anda Piggy mi birinci?
Bu direkt birinci oluyor.
Bakayım. Niye o? Ne yazıyor orasında? üç yüz yirmi. üç yüzlü de mi var? Hani en yüksek puan yüzdü?
Vallahi ben de hiç bilmiyorum. Şu anlık bu birinci.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ama bu kart sanki farklı bir şeye benziyor.
Evet, hologramlı.
Baksana. Bu parlak bir şey.
Hologramlı.
Farklı bir kart değil mi?
Hı hı, bu hologramlı serisi.
Hı. O zaman bu karışmış Alias. Bence sen bunu onun içine koyma.
Hayır, hayır. Bu şu an Freddy.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Anneciğim bu diğerlerine haksızlık oluyor. Bak şu ekibin hepsine haksızlık oluyor.
Yo bak şu.
Şu uyuyan güzel ayıcığa kış uykusuna yatmış sanki.
bir, iki, üç, dört, beş.
Ha.
Gel gelelim Among Us'a. yüz seksen iki, yüz seksen altı oluyor.
Orada ne var? Ha.
Kaçıncı oluyor bu?
Ve en sonucu oluyor, oluyor Metin Ali.
Yok. Bir, <laughs> vallahi unuttum. Bir,
Bir şey söyleyeceğim. Bu, bu kaç? Burada kaç var? Bu kaçlı?
üç.
Düşük. O zaman en düşük bu oluyor.
Bir dakika. Bir. Dur dur.
İki burada. Ha.
Bu bir, iki, üç, dört, beş.
üç, dört, beş, altı,
yüz doksan. Biz yanlış yaptık. Bir, iki, üç, dört,
dört.
Be. Beş hangisi?
Be beş, beş, altı, beş bu altı oluyor.
Beş hangisi? Bu kaçın? Allah'ım bu kız kaçıncı oldu?
Bu altıncı. Sıra bende.
Hii. Şimdi var ya ağlaya ağlaya gözleri şişecek bunun ya.
Dur benim yüzlüğüm nerede?
Metin kızacak şimdi sana, bana niye bu kartları verdin diye.
Yeah. Haydi bismillah şimdi.
Şimdi ne yapacağız? Şimdi nasıl oynayacağız?
yüz doksan beş.
Ha?
Dur direkt şu ikisini hesaplayayım.
Ya hesapla.
yüz seksen, yüz doksan bir, iki yüz doksan bir.
Tamam.
Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci.
Bir. Ha, bir şey söyleyeceğim. Ali bir bana bak. Ee, sen kaçıncı oldun? İkinci mi? Ya.
E bu hepsini geçiyor. üç yüz yetmiş beş alıyor.
Ben sana dedim o kart farklı ama o kart karışmış araya.
Hayır.
O bu kartlardan değil ki.
Hayır.
Bak senin oynadığın kartlar bak şu paket, paketteki kartlardan değil mi Ali?
Bak. E Bak bu ok o seri mi?
O seri değil mi? Farklı mı?
Bu o seri mi?
Ama olsun, bu bambaşka bir şey anneciğim, bir bak. Bak bu çok değişik.
Bir dakika, bu bambaşka. Bu da mı bambaşka?
Hayır, bu en azından benziyor yine. Bak o hologramlı. Gördün mü?
Ama hologramlı bunların hepsinden bir tane bu seriden direkt açıyorum. Bunda illa bir tane zorunda.
Ha, ha bu da bu paketlerin içinde mi?
Hı hı.
Aa, tamam o zaman. Tamam, yeni anladım.
Onun bir de bunun hem böyle çıkıyor bir de full hologramlısı var. Ben full almadım şunlardan.
Ha, paketleri tamamen hologramlı olanlar da var.
Hı hı.
Hüsnü abi, sizi birkaç günlüğüne götürebilir miyim?
Hı, sen mi geldin küçük velet? Ha, gel bakayım. Ben de oynayacak birileri arıyordum.
Sensin melek. Şimdi bana bütün oyuncaklarınızı getirin. Yoksa burada o oyuncakları getirene kadar ağlayayım.
Ne? Bütün oyuncaklarımı? Bütün, hiçbir oyuncağımı getirmeyeceğim sana. Eğer burada ağlarsan seni kapı dışarı ederim.